Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Gonya yolundayım. Gonya yolunda. 5 şeritli yol. 5 şeritli yola gönderdin.
Merhaba arkadaşlar, ben Gaming Bros'tan İlbey.
Arabaya bak.
Yanımda kuzenim var.
Merhaba, ben Benhur.
Bugün Slender The Arrival'ın serisine başlıyoruz. <clears throat> Bayağı sağlam bir oyun.
Korku dolu dakikalar bizi bekliyor.
Evet. Hadi baş. Hiç start game yapasım yok ama şu sesler mes başla başla. <coughs> Evet.
Oyun bile açılmak istemiyor.
Oyun bile açılmak istemiyor şu an, evet.
Heh.
Heh.
Bir
Evet, bu bizim arabamızmış. Arabamızmış diyor. Evet. Çok güzel. Hı hı. Evet. Arkadaki silüetler. Bu ne lan? Bu ne lan? Geç geç. <laughs> Evet. Heh. Bu bizim arabamız. Ağaca mı çarpmış? Ne olmuş? <clears throat>
Bunlar hep Slenderman'in ayakları yüzünden.
Bunlar evet. Evet. Hayırlısı. Bakayım. Evet, tamam. İyi ya, gidelim. Ne olacak sanki, gidelim. Zıplama var mı? Yok. Tek verme. Tek verme arkadan. Adam sallana sallanıyor. Bu nasıl değişik bir duruş?
İşte bir de el feneri açıkken
Hava kararmaya başlıyor yavaş yavaş. Aa, adam yoruldu.
İlk oyuna göre bayağı sağlam olmuş bu.
Evet. O ne? Otobüs mü? Ha. Jeep. Land Rover.
Buradan reklam da yapalım.
<laughs> Reklam. Telif hakkı girdiyse gitti, sıçtık. <laughs>
<laughs>
Bunun içinde bir şey yok. Bu araba nasıl duruyor lan böyle?
İşte arazi tipi oluyor.
<laughs> Adamlar durdurmuş.
Durdurmuş. Nedir ya?
Bu nedir ya?
Nedir ya?
<laughs>
Bakıyor abi.
Hayırlısı ya. Grafikler de patates. <clears throat> Evet, ev. Klasik ev. Şimdi benden buraya kesin girmemi istiyordur yani.
İşte korku oyunlarında klasik bir ritüel var.
Böyle.
Tek bir ev vardır.
Evet.
Merkezden uzak.
Evet.
Karanlık böyle.
Evet.
Tam bir şey.
<laughs> Ev, evet, şu hava da karardı.
<laughs>
Hava aydınlık olmalı hava. Şurada güneş var. Bu nasıl hava? Burası niye kapkaranlık? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Of. Buradan mı giriyoruz? Yok, buradan girmiyoruz. Buradan girelim. Evet. Kapı açık. Kapı açık, evet. Evet. Duvarlar. Kapı. Allah. Bu ne? Oo, el feneri ve not. Not. I can't think you. Ne okuyorsak şu an. Telefon. Online repairs. Ölmüş. El feneri. Evet. El fenerini buldum. İyi, neyse, el fenerimiz var en azından. Evet. İşte. Müzik gitti bu arada. Müzik. Müzik yapalım ya. Müzik yapalım. Aa, ne güzel. Çok böyle insanı uyuz eden bir sessizlik yok mu oyunda? Şu an.
Aynen. Aynen aynen.
Saçma bir sessizlik. Bu neymiş? Evi kitle. Evi kitle tabii. Kitleyin evi. Niye böyle yapıyorsunuz?
Ama anlaşılan evi kitlemek kâr olmamış.
Ya. Evi kitlememiş. Lan. Heh. Ödüm koptu lan. <laughs> 2.
Ama
Thanks for coming. Dün gece çağrın için sağ ol. It's probably sounds down but it was good to hear the voice again. Ha, ses duymuşlar. O sesi yine duymuşlar. Hangi ses artık?
Evet diyor. Ondan sonra ne oldu hakkında bir fikrim yok. İki insan aynı halüsinasyonları görebilir mi? Hayır. Burada iki insan varmış. Aynı halüsinasyonları görüyorlarmış. Bunlar halüsinasyon değil. Kendi kesinlikle Slenderman'in haltları. <clears throat>
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Ağlat.
<laughs> Evet, buradan şimdi. Ben de böyle cesur cesur koşu...
Şurada resim var.
Ne?
Arkaya dön. Odaya gir daha.
Oldu o zaman.
Oldu.
Evet. Ablalar gayet... Aa, burada ışık varmış. Burada ışık yokmuş. Anladım. Yukarı mı çıkalım? Haydi çıkalım. Bu nasıl bir ev ya? Bu nasıl bir ev ya? Ben bu evde yaşamam ya. Yaşamayacağım ya. Bu ne ki? Allah! O ne lan?
Oha! Neydi lan?
O... Lan atla atla! Atla! Atla. Lütfen aşağı atla.
Neydi lan?
Ah!
Oğlum hakikaten korkutucu lan.
Abi! <laughs> Abi! <laughs> Abi oynamak istemiyorum lan ben. <laughs> Zaten FPS patates şu an. Burayı açmam abi ben. Needs a key diyor. Anahtar diyor. Başlarım lan anahtarına, senin anahtarına başlarım ben. Allah. Bu ne lan? Ha? Şeymiş. Ben aşağı inerim buradan. Ben ineceğim aşağı. Bay bay. Yok abi, olmaz bu. <laughs> Lan. Playing on the swings with Kate when we are çocukken Kate'le burada oynarmışız diyor.
Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin mi? Kimsin mi sen? Burada görmüştük Slenderman'ı.
Burada gördük. Burada gördük. Görmez olaydı. Kuştu. Görmez olaydı. Yok.
Arka kapıdan ne buradan?
Anahtar bulmamız lazım.
Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Aç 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 kapıyı aç. Allah'ım. Oyun niye kasmaya başladı? Bilgisayar bile oynamamızı istemiyor ya. Bura nere? Hayır var ya şu an bir odada yani çıksa var ya karşıma
Paçadan bırakırız.
ben bırakırım ya, buraya bırakırım. Yani odayı da temizlemem gerekiyor. İptal ederim her şeyi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs>
Nedir ya Bahattin abi? Nedir Bahattin abi ya?
Bu nedir ya? Gerçekten şu an çok fena tırsıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Allah. Ha. Evet. Ay bu ne lan? Aa, kapı açıldı. Bura niye açıldı ki şimdi? Niye açıldı yani? Niye açtınız ki ben anlamadım. Aç aç burayı da aç bari. Heh. Nerede bura? Banyo. Dışarı. Bir şey yok burada. Heh. Çok titriyorum şu an var ya.
Aynen şu omuzlarımda böyle bir...
Aynen aynen. <laughs> Burada gördük değil mi o iti?
Aynen.
Niye kasıyor ya?
Çocuk da normal oyuncaklara baksana.
Çocuk ya. Bu nedir ya?
Nedir ya?
Böyle şeylerle oynanır mı ya? <laughs> Abicim bu ne?
Arkaya bak. Orada bir oda var mı?
Gittik ya odaya. İşte anahtar gerekiyor.
Aa, doğru.
Biri Steam'den mesaj attı. Kurban olalım. Kim bu? İyi ki de mesaj attı ya. Şu an bura nere? Charlie'nin odası mı bura? Yok. Needs key diyor. Key yok burada kardeşim. Ha. Bir daha bir deneyelim mi? Ha, anladım. Bura
Bir garaja bakalım.
garaja bakalım aynen. <laughs> Allah'ım nelerle uğraşıyorum. Yarabbim. Garaj neredeydi garaj? Bu neymiş? Evet. Annesi mi bu?
Hemen diyor. Ne box dedi? Bir şey box dedi. Başlarım lan box'ına. Allah!
Allah.
Ne oluyor lan?
Lan evde mevde çıkmasın.
Evde çıkarsa ben diyorum bırakırım yani. Bırakırım.
Ha çıkma dışarı. Lan.
Artık yapacak bir şey yok. Ben buradan giderim. Tamam mı? Siz de ne halt yerseniz aha.
Aa ağacın üstünde.
Ne halt yerseniz yiyin siz de. Bu ne? Charlie.
Amına koyayım.
Allah!
Hadi. Hadi. Oy. Oy.
O neydi lan?
Ah. Lan dur. Şu an inme indi kalbime. Oy.
<laughs>
Oy be oy. Ay. Yani böyle
Ah!
şimdi yani şu an bu kalbimin yemin ederim mikrofona höt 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 diye ses çıkıyor. Ay. Lanet girsin ya. Babayın kemiğini sikeyim, lanet girsin.
Of, of, of. <laughs> Böyle şeyler oluyormuş.
Oluyormuş demek ki. Böyle şeyler oluyormuş.
Ben oynamam ya bunu. <laughs>
Oo. Evet.
Of.
<laughs> Ya. Saçmalığın daniskası.
Almaz olaydık o notu. Niye söyledin ağaçta olduğunu?
O ne oldu?
Niye söyledin?
Ay şu an omzumda bir şey.
Evet. Options. Ah. Ne oluyor lan? Git git. <laughs> Kapatıyoruz evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Allah. Kapanmıyor lan oyun. Lan. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun?
Kapan kapan. Bu nasıl bir oyun lan? Ölmek istiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Slenderman buga girdi beyler. <laughs> Gitmiyorum lan hiçbir yere. Bu nasıl bir oyundur ya? Evet arkadaşlar. Şu an ellerim titriyor. Ellerim titriyor yani bildiğin. Evet arkadaşlar.
Bugün bizden bu kadar.
<laughs> Zaten mikrofonu da düşürdüm ben.
Mikrofon da düştü zaten. Şimdi elimle tutuyorum.
Evet arkadaşlar. Bu serinin devamı gelir mi? Gelir.
Umarım paçadan bırakmazsak bunu.
<laughs> Umarım gelir. İzlenme sayısı artarsa. <laughs> Evet.
Şimdi bir odayı temizleyeceğiz. Paçadan bıraktık.
<laughs> Haydi gittim şu bug'u da düzelteyim. Bu ne amına koyayım ya, kapanmıyor da. Evet. Gaming Bros'tan bugünlük bu kadar. İyi günler arkadaşlar.
Kalın sağlıcakla.